Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber menemen yapıyoruz arkadaşlar. Kış hazırlıklarına tam gaz devam. Ben yeşil biber ve kırmızı kapya biberlerimi doğradım, robottan çektim. Onları biraz sıvı yağ kavuruyorum arkadaşlar. İki tencerede yapıyorum. Daha hızlı olması için. Domateslerimi de rondodan çektim. Şimdi domateslerini ekliyorum arkadaşlar. Domateslerin kabuklarını soydum. Sıcak suyu da beklettim biraz daha kolay soyulması için. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar ben domatesi 3 çeşit domates kullandım burada. Bir yerli domates, bir bahçe domatesi ve bir de şişe domatesi kullandım. Bunları güzelce sıcak suda bekleterek kabuklarını soydum. Ve rondodan geçirdim arkadaşlar. Kışın iyi oluyor. Elimizde hazır oluyor. Tazesi gibi böyle yapıp tüketebiliriz arkadaşlar. Konserve şişelerimi yıkadım. Onları da bekletiyorum. Bunlar kaynayınca şişelerime dolduracağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra biraz tuz ilave edeceğim. Ondan sonra şişelerime dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, melemenimiz 20 dakikadır kaynıyor. İki tencere yapmıştım ben, buraya koymuştum. İkisi de gayet güzel özleşmiş birbirine. Şimdi tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Kaya tuzu kullanıyorum ben. Şöyle içerisine, tencerelerim büyük tabii ki, 3 yemek kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Diğer tencereme de aynı şekilde. Güzelce karıştırıp ondan sonra kavanozlayacağım arkadaşlar. Ben bir iki tencere daha yapacağım. Onların malzemelerini de çektim, hazırladım. Bakın. Gerçekten kışın kolaylık oluyor. Hazır, pratik, hemen kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tazesi gibi oluyor aynı.
Hormonlu domates, biber alana kadar yazdan böyle yapıp kışa hazırladığımız zaman gayet güzel oluyor. Şimdi şu şekilde ben cezvemle dolduracağım. Altı hala yanıyor arkadaşlar. Kavanozumu güzelce yıkadım, kuruladım. Kapağını da aynı şekilde. Dilerseniz 1 litrelik kavanozlara, yarım litrelik kavanozlara, tercih tamamen size ait arkadaşlar. Peçete alabilir miyim? Şöyle kavanozumuzun kenarlarını alıyoruz. Şu şekilde sıcak sıcak kapatıyoruz. Bir böyle sıkılıyoruz. Bu şekilde de ters çevirip dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kenara alıyorum. Ve kenarlarını güzelce siliyoruz. Bu şekilde sıkıca kapatıyoruz. Ben bütün kavanozlarımı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben melemenimi yaptım. Konserve şişelerime doldurdum. Yarım litrelik, 1 litrelik kavanozlara doldurdum. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir kış boyu tüketeceğiz. Gerek oldukça. Gerçekten böyle çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.